Kanka, sana bak. Tırnağında dikey çizgiler var.
Ha? Nerede? Ve sen de. Üzerinde beyaz lekeler var.
Peki bu ne anlama geliyor?
Hiçbir fikrim yok. Ama neden insanlar her şey için hep bizi suçluyor? Karaciğer sorunları, böbrek sorunları, hepsi bizim görünüşümüz yüzünden.
Dürüst olmak gerekirse, eğer karaciğer veya böbrek sorunları gerçekten parmaklarda böyle görünseydi, dünyanın yarısı çoktan teşhis edilmiş olurdu.
Aynen öyle. Bakalım sahibi nasıl tepki verecek.
Tatlım, neden tırnaklarımda bu dikey çizgiler ve beyaz lekeler var? Bu gerçekten sağlığım hakkında bir şey mi ifade ediyor?
Çevrimiçi videolarda bunun karaciğer veya böbrek sorunları olduğunu söylüyorlar. Muhtemelen kontrol ettirmeliyiz.
Doktor, tırnaklarımda dikey çizgiler ve beyaz lekeler var. İnternetteki insanlar bunun karaciğer veya böbrek hastalığı anlamına geldiğini söylüyor. Ama kendimi tamamen iyi hissediyorum. Gerçekte ne oluyor?
Beyaz lekeler lökoniki olarak adlandırılır. Genellikle küçük tırnak travmaları veya normal tırnak büyümesi nedeniyle oluşurlar. Vitamin eksikliği veya organ hastalığı nedeniyle değil. Tırnaklardaki dikey çizgiler genellikle zararsızdır. Genellikle yaşlanma, genetik veya susuzluktan kaynaklanırlar. Ciddi karaciğer veya böbrek hastalığı bu şekilde ortaya çıkmaz. Birinin gerçek organ sorunları olduğunda bunu tırnak işaretlerinden değil, semptomlar ve kan testleriyle tespit ederiz. Sadece belirli nadir tırnak değişiklikleri tıbbi açıdan endişe vericidir.